Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir video çekeceğim. Biliyorsunuz ki biz yirmi beş aboneyiz. Şimdi az önce gördüğüme göre yirmi beş aboneydik arkadaşlar. Ve ben yirmi abone özel bir video çekmiştim. Onu kanalımda bulabilirsiniz. Arkadaşlar otuz abone için mükemmel bir özel video buldum arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox olanlar bilir, bilir. Adopt Me var biliyorsunuz ki böyle bir oyun var arkadaşlar. Adopt Me oyun. Orada bir buluşma ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, nasıl mı olacak arkadaşlar? Ama bunun için otuz abone olmamız lazım arkadaşlar. Şimdi oraya bir çizim. otuz abone özel, yani adı üstünde otuz abone özel demek istedim. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Eğer otuz abone değilsek yorumlara şey yazın. Arkadaşlar bakın otuz ay otuz otuz diyorum ya. Arkadaşlar yorumlara gidin ve şey yazın. Ee, buluşmana geleceğim adım deyip boşluk bırakıp Roblox adınızı yazın arkadaşlar. otuz abone gerek bunun için. otuz abone yapınca abonemize hemen Adopt Me'de buluşma ayarlayacağım. Ama bu yorumlar açıksa isminizi yazmayı unutmayın. Geliyorum, geliyorum buluşmana ve boşluk bırakıp isminizi yazmayı unutmayın. Hediyeler dağıtırız belki. Ee, böyle sürprizler yaparız ve de böyle disco şey vardır ya arkadaşlar Adopt Me'de disco yeri. Benim param ona yetmiyor. Disco böyle şey olan evleri varsa o kişinin evine gidip evlerini gezeceğiz. Arkadaşlar buluşmamızda en güzel olan şey buluşmaya gelen herkesin evlerini gezeceğim. Hadi bakalım otuz abone olmak için halimizi geçtirelim arkadaşlar. Aa, otuz abonelikten çıkmayın arkadaşlar ne olur. Bruh. <laughs>